Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan tekrardan herkese merhabalar. Arkadaşlar, ee, bir tane motorlu testeremiz geldi. Karbüratörle ne kadar uğraştıysam karbüratörü randıman vermedi. Biraz da benden önce de kurcalanmış. Birazcık toparlattık ama randıman vermeyince değişilecek dedik. Fakat motorun markasının ne olduğu ve modelinin ne olduğu belli değil. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Etiketinde bu yazıyor arkadaşlar. Hatta burada ne yazıyor? Ford bile yazıyor. Amerikan model bir model olabilir. Performance diyor, Power Tools. Ford'la alakalı bir şey yazıyor. Tabii ki anlam veremedim. Ford'la bağlantısı ne? Bazı arkadaşlar çok araştırmacı. Bir araştırın bakalım neymiş, öğrenelim. Şimdi konumuz, burada da etiketler var. Yazıyor burada bir sürü şeyler. Şimdi değerli dostlar, yurt dışından gelebilir. Fakat ülkemize satışı olan bir model değil. Kaç yıldan beri bu işi yapıyorum, görmedim hiç. Bu tarz bilmediğiniz markasını, daha önce görmediğiniz motor olursa tabii ki uzak durun. Herhangi bir parçada tıkanabilirsiniz. Şimdi motoru ben yaptım. Nasıl yaptım? Kendi karbüratörü bu. Hatta Valdro karbüratördü. İlaca koydum, temizledim, onu yaptım, bunu yaptım. Günlerce yani uğraştım, olmadı. Hyundai altı yüz elli Turbo'nun e, karbüratörünü buna uydurdum arkadaşlar. Ve de oldu. Olmayabilirdi. Karbüratör bozdum. Sıfır karbüratör de elimde kalabilirdi. Neyse ki yaptım. Gördüğünüz gibi takarken mili kırıldı falan filan, bir sürü iş. Klepe kapaklarını değiştirdim. Ee, gaz mandalını işte üst kapağı emme açtım. Bir sürü iş çıkarttı başıma. Neyse ki yaptım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Bilmediğiniz modelini bilmediğiniz e, motorları problemli olabilir, çıkabilir. Yani bir bobini kesti zaten yok. Baktım hiçbirine benzemiyor. Hani karbüratör bir şekilde uydurduk. Tabii beni bayağı uğraştırdı ama diğer konularda da takılabilirsiniz. Çalıştırıp size de sesini duyuracağım arkadaşlar. E, dikkatli olun. Elinizde kalmasın. Verdiğiniz paraya acırım yani. Yani pompa falan da vardı. Bunları iptal ettim. Yani bakın <laughs> telden ona jikle yaptım. Kendi jiklesi tabii ki olmuyor. Jiklesiyle uğraştım. Pompası vardı. Bunu aktif hale getiremedik. Taktığımız karbüratör anca ona uydu falan filan. Yani bir sürü uğraştırdı beni. <laughs> Yalan yok. Neyse ki oldu. Şimdi size sesini de dinletip e, şimdi derler maden yaptım. Bakalım sesine bir de diyebilirsiniz. Şimdi çalıştırıp size de dinletelim.